Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş T V ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan detaylarını sizlerle buluşturacağız. Haber merkezimizin hazırlamış olduğu haberleri sizlere sunacağız diyelim efendim ve hemen bültenimize geçelim. Bültende ilk haberimiz fındıkla ilgili. Biliyorsunuz Toprak Mahsulleri Ofisi yirmi iki Ağustos'a itibaren artık üreticiden fındık alımına başlamıştı. Peki bugüne kadar ofis kaç farklı yerden kaç ton fındık aldı? Detaylar haberimizde. Toprak Mahsulleri Ofisi yirmi iki Ağustos itibariyle yeni sezon fındık alımına başladı. on beş Ağustos itibariyle T M O'nun sisteminden randevu alan üreticiler bir bir Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım merkezlerine fındıklarını getirdi. Ofis elli randıman Giresun kalite kabuklu fındığı elli üç liradan, Levant kalite kabuklu fındığı elli iki liradan ve Sivri kalite fındığı ise elli bir liradan almaya devam ediyor. Randıman arttıkça randıman başına ise bir lira ücret ekleniyor. Randevu yoğunluğu sürerken fındığını ofis standartlarına uygun bir şekilde hazırlayan üreticiler ürününü T M O'ya satmak için gün sayıyor. Peki ofis bugüne kadar kaç noktada ne kadar fındık aldı? yirmi iki Ağustos itibariyle yoğun ilgiyle fındık alımına devam eden T M O, resmi sitesinden yaptığı açıklamaya göre kırk üç noktada alım yaptı. Ofisin bugüne kadar aldığı fındık sayısı ise yüz yirmi bin ton oldu. T M O'yu tercih eden üreticiler hem ofisin fındık alımından hem de fiyattan memnun kaldı. Yoğunluğun önümüzdeki günlerde devam etmesi bekleniyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nde Levant kalite fındık elli iki liradan işlem görüyor. Tabii bu fiyat serbest piyasada biraz daha düşük seyrediyor. kırk dört kırk altı lira seviyelerinde geziniyor. Tabii bu fark üreticiyi de ofise yönlendiriyor. Peki serbest piyasaya şu anda fındık iniyor mu? Detaysa haberimizde. Yüksek kesimlerde henüz fındık hasadı devam ederken sahil ve orta kesim fındığını kuruttu. Hasadını bitiren üretici fındığını ya Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ya da serbest piyasaya satıyor. Fındık fiyatı ofiste Levant kalite fındık bazında elli iki lirayken serbest piyasada bu fiyat kırk dört kırk altı lira arasında seyrediyor. T M O ve serbest piyasa arasındaki bu fiyat farkı üreticiyi çoğunlukla ofise yönlendiriyor.
kırk dört ile kırk altı arasında seyrediyor. Fındığın kalitesine kırk yediye kırk sekize kadar çıkıyor.
Peki şu anda serbest piyasaya fındık iniyor mu?
Yani on beş gün yoğun devam etti ama yağmurla beraber kesildi. Yağmurdan sonra bir hızlanma daha olacak ama ondan sonra bence tamamı kesilecek. Fiyata endekslenecek.
Haksız rekabet ortadan kalkandan sonra fiyat da elli seviyesini bulandan sonra tekrar akış başlayacak.
Tüccarlar Ordu'daki fındığın yüzde yirmi ila otuzunun serbest piyasaya indiğini, üreticinin bu yıl Toprak Mahsulleri Ofisi'ni tercih ettiğini söyledi.
Yüzde yirmi, yüzde otuz civarı. Yani daha yukarılar duruyor. Sahil kesiminin fındığı da zaten ağırlığı T M O'ya gitti ve gün aldılar. Ağırlık fındık T M O'ya gidecek bu sene.
Fatsa ilçesi Dolunay Mahallesi'nde yürütülen yol çalışmaları esnasında ekipler bir mağara buldu. Mağarayı incelemek için İl Kültür Turizm Müdürlüğü ekipleri geldiler alana ve alanda çalışmalar şu anda durdu. Fatsa ilçesi Dolunay Mahallesi'nde yürütülen yol çalışmaları sırasında mağara bulundu. Mağarayı fark eden ekipler çalışmaya ara verdi. Durum ilgili birimlere bildirildi. Çalışmaların durmasıyla İl Kültür Turizm Müdürlüğü ekiplerinin bölgede inceleme yapması kararı alındı. Bölgede güvenlik tedbirleri oluşturuldu. Fatsa'da daha önce Kurtuluş Mahallesi'nde yol çalışmaları esnasında lahit mezar bulunmuş ve bölgede antik mezarlık alanı keşfedilmişti. Alanda çok sayıda tarihi buluntu elde edilmişti. AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu Altınordu'da mahalleleri tek tek gezdi, halkla bir araya geldi, talepleri dinledi. AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu mahalle ziyaretlerine Altınordu'da devam etti. Gündoğdu'ya AK Parti Ordu İl Başkan Yardımcısı Talip Şen'le Altınordu İlçe Başkanı Selman Altaş da eşlik etti. Cuma namazını Karacaömer Mahallesi'nde kıldı. Namazın ardından vatandaşlarla bir araya geldi. Gündoğdu ziyareti esnasında rahmetli Yönetim Kurulu Başkanımız Namık Altaş ve Yönetim Kurulu üyemiz Selman Altaş'ın rahmetli eşi Derya Yeşim Altaş'ın kabirlerini ziyaret ederek dua etti. Gündoğdu daha sonra beraberindeki heyetle birlikte Yemişli Mahallesi'ni ziyaret etti. Yemişli'de halkla toplantı düzenledi. Bir başka ziyaret adresi Öceli Mahallesi oldu.
Öcelli mahallemizin kıymetli sakinleri, öncelikle bizleri e, kabul ettiğiniz için, misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Milletvekilimizle beraber Ordu'nun tüm mahallelerini geziyoruz ve e, yerinde problemleri çözmek adına çözebildiğimizi anında çözmek, çözemediğimizi sırayla e, listemize alıp takip ederek e, çözüme kavuşturmak amacıyla e, beraber bütün mahallelerimizi geliyoruz, geziyoruz. Vekilimiz tabii Ordu'nun tüm mahallelerini gezme sözü olduğu için Altınordu'dan başladık. Yaklaşık yirmi altıncı mahallemizdeyiz.
Tabii bir aydır Altınordu ilçemizin mahallelerini ilçe başkanımızla beraber dolaşıyoruz. Mahalledeki sıkıntıları yerinde görüyoruz ve yerinde çözüm bulabildiklerimize başkanımın söylediği gibi bulmaya çalışıyoruz. Hükümet kanadından olur, yerel yönetimden olur, neyse onları değerlendiriyoruz. Yerel kanatta olan sıkıntıları yerele iletiyoruz. Hükümet bazında olanları da biz bizatihi çözmeye çalışıyoruz. Bu niyetle buradayız.
Gündoğdu'nun cuma günkü son ziyaret adresi ise Teyneli Mahallesi oldu. Toplantıya katılan herkesi tek tek dinledi. Burada da söz vatandaşın oldu. Talepler dinlendi. Çözümleri için de çalışma başlatıldı. Çiftçi kayıt sistemine başvuru yönetmeliği değişti. Bakanlık yönetmeliği kamuoyuyla paylaştı. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Ç K S sistemine artık E-Devlet'ten başvuru yapılabileceğini açıklamıştı. Ç K S ile yönetmelikte de değişiklik yaşandı. Yeni yönetmeliğe göre yeni eklenecek veya uzatılacak kira sözleşmeleri hariç muhtar ve aza imzası kaldırıldı. Üreticiler dosyayı ilçe müdürlüğünden alıp ürün bilgilerini yazıp imzaladıktan sonra teslim edebilecek. İlk kez Ç K S dosyası yapan üreticilerden Ziraat Odası belgesi istenecek. Ç K S başvuruları otuz bir Aralık'ta sona erecek. Havaların soğumasıyla birlikte odun ve kömürün yanı sıra soba satışları da artık başladı. Bu sebeple sobacıların da yüzü güldü. Sonbahara girdiğimiz bu aylarda havalarda soğumaya başladı. Havaların soğumasıyla birlikte odun kömürün yanı sıra soba satışları da başladı. Satışların erken başlaması ise sobacıların yüzünü güldürdü.
Havalar erken soğumaya başladı ama bu mevsimlik, yani muhtemelen biraz Ekim'e doğru yavaşlayacak bu soğumalar. Sobaların fiyatları geçen sene göre yüzde yüzün üstünde arttı. Aşırı bir artış var. Tabii ki insanlar da almakta zorlanıyor ama talep yüksek her zaman olduğu gibi. Geçen haftadan itibaren yoğunluk başladı.
Çeşitli şekil ve modellerdeki sobalar görücüye çıktı. Vatandaşlar sıklıkla kuzine sobaları tercih etti.
Sobalar daha çok kuzine tarzı şu anda gidiyor. Büyük sobalar, daha dekoratif sobalar da satılmaya başlandı.
Soba fiyatları ise geçen yıla oranla yüksek oranda arttı. Fiyatlar iki bin ila on beş bin arasında değişti.
Şu anda en uygun soba iki bin lira. Kömür yakabileceğiniz soba iki bin lira. Bu on beş bin liraya kadar çıkıyor.
Peki bu fiyatlar neye göre şekilleniyor?
Öncelikle büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. İkincisi döküm veya tuğla olmasına göre. Kuzine veya büyük boy soba olmasına göre. Ayrıca bir de markaya göre değişiyor.
Döküm sobalar ısı açısından daha avantajlı.
Tuğlalı sobalar ısıyı her zaman daha iyi iletir. Fakat onların deforme olması daha kolay oluyor. Daha kısa sürede oluyor. Bu yüzden döküm sobanın alınması daha mantıklı bizce. Ee, içinde dağılma olmuyor, daha uzun ömürlü oluyor. Onun haricinde de sıcaklıkta da çok afaki bir fark olduğunu biz düşünmüyoruz yani.
Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, Tekkiraz Meydanı yenileme çalışmalarında sona gelindiğini açıkladı. Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı'nın talimatıyla başlayan Tekkiraz Mahallesi'nde meydan yenileme çalışmalarında altyapı çalışmaları tamamlanırken üst yapı çalışmalarına başlandı. Çalışmaları yerinde inceleyen Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, beraberinde Belediye Meclis Üyesi Yılmaz Turan, AK Parti Ünye İlçe Başkanı Kenan Selim Argan ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleri Tekkiraz Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Baştan sona yenilenecek olan meydanda altyapı çalışmalarının tamamlandığını belirten Başkan Tavlı, Ünyemize değer katacak projeler üretmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz Temmuz ayında çalışmalarına başladığımız Tekkiraz Mahallemizdeki meydan projemizi hızla tamamlama gayreti içinde olduk. Ekim ayı içinde meydanımızı tamamlayıp hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Meydan yenileme çalışmalarında vatandaşlarımıza gösterdikleri hassasiyet için teşekkür ediyorum. Şimdiden yeni meydanımızın hayırlı olmasını diliyorum dedi. Başkan Tavlı, Tekkiraz ziyareti kapsamında mahallede yapılan çalışmaları ziyaret ederken planlanan alanlarda da incelemelerde bulundu. Ordu'da uzun süredir soğuk ve yağışlı olan hava artık pazar günü yerini güneşe bırakacak. Tabii güneşli havada kime yarayacak? Üreticilere. Ordu'da günlerdir etkisini sürdüren soğuk ve yağışlı hava cumartesi gecesinden itibaren etkisini yitirecek. Pazar gününden itibaren güneş yüzünü gösterecek. Güneşli hava yeni haftada da etkili olacak. Ordu'da pazar gününden itibaren hafta boyunca en düşük sıcaklığın on üç, en yüksek sıcaklığınsa yirmi üç derece olması bekleniyor. Meteorolojiden gelen habere en çok sevinenler üreticiler oldu. Yüksek kesimlerde hasat hala sürerken fındığını kurutacak üreticiler için yüzünü gösterecek olan güneş fırsat olacak. İdrarda meydana gelen renk değişikliği veya kokular tabii ki bazı rahatsızlıkların habercisi. Peki hangi renk hangi hastalığın habercisi? Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun açıkladı. İdrarda ortaya çıkan renk değişikliği genel olarak vücutta oluşan bir sağlık sorununun işaretidir. Hangi idrar rengi ne anlama gelir sorusunun yanıtını bilmek erken tanı için faydalı olabilir. İdrarda ortaya çıkan renklerin tanı ve nedenleri ancak genel anlamda tıbbi bir tetkik ve araştırma sonucu ortaya çıkabilir.
Belki de hayatımızda sağlığımızı ilk ele veren numunelerden bir tanesi de idrarımızdır. Evet, idrar aslında bizim sağlığımız hakkında hekimlere çok şey söyler.
Peki idrar renklerine göre hastalık belirtileri nelerdir?
En önemli söyleyeceği ipucu o kişinin o gün ne kadar su içtiğidir. Eğer bir idrar Giderek rengi koyulaşmış şu koyulukta bir renkteyse kişinin az su içtiği, yetersiz su içtiği ve böbreklerini kurutmak üzere olduğu anlamı çıkarılabilir. Yani böbrekler su istiyor demektir. Bu şekilde daha açık bir kıvamda ise idrar, o zaman da kişinin yeterince su aldığı ve böbrekleri için sağlıklı bir ortam oluşturduğu anlamına gelmektedir. Dolayısıyla idrar rengimiz bile bize ne kadar su içmemiz gerektiğini anlatmaktadır.
Bulanık idrarsa enfeksiyon belirtisidir.
Bulanık idrar var. Bir enfeksiyon görüntüsü, birazcık daha ilerlemiş enfeksiyon. Neler olabilir bunlar? Bakteriler olabilir, virüsler olabilir, hatta böbreğin döktüğü taşlar olabilir. Dolayısıyla bu şekilde bir idrar da mutlaka araştırılmalıdır.
Sarı idrar sarılık belirtisi olarak karşımıza çıkar.
Bakın burada bir sarı idrar görüyorsunuz. Sarı idrar biliyorsunuz sarılıklarda bilirubin pigmentinin artmasıyla meydana gelir ve bu da gerçekten çok önemli, üzerinde dikkatle durulması gereken bir konudur.
İdrarın kırmızı olması ciddi rahatsızlıkların habercisi.
Bakın burada hafif bir pembe idrar görüyorsunuz. Hafif bir kan olduğunu gösterir bu idrarda. Daha da ileri durumlarda aşırı derecede kırmızı bir idrar ki bu da ciddi bir durumdur. Neden olur kan? Kan tabii ki en baştaki nedenlerden bir tanesi e, taştır. Vücudun taş veya kum dökmesidir böbreklerin. E, bunlardan olabilir en sıklıkla. Tabii ki ileri yaşlarda eğer kan miktarı artıyor ve böbrek taşları da kristal şeklinde idrarda görünmüyorsa o zaman böbrekte tümörel bir kitle olabilir veya mesanede olabilir. Bunun da iyice araştırılması lazım.
İdrarda renk ve koku değişikliği fark ediliyorsa eğer mutlaka hekime başvurulması gerekiyor. Efendim, TÜRKONFED ve OGİD ortaklığında Ordu'da işimi yönetebiliyorum Ordu eğitimi düzenlenecek. Tabii katılımcılar gidip buradan eğitimler alacak. Peki kimlerden eğitimler alınacak? Onları da hemen aktaralım. Zeyyat Kafkas, Süleyman Sönmez, Seval Kalkan, Meltem Polat, Erman Fenerci, Azade Özaltun ve Profesör Doktor Serhat Yanık katılımcılara eğitimler verecek. Herkesi de oraya davet edelim ve hemen e, OGİD'in başkanı Sadık Bora Çakmak'ın da bir mesajı var. Onu da sizlere iletelim hemen. O da şu şekilde. Böyle bir organizasyonun ilimizde düzenlenecek olmasının mutluluğunu yaşarken sektör temsilcilerinde önemli isimlerin bilgi birikimlerinden faydalanmaya davet ediyorum demiş. Evet, bizler de buradan ekranlarımız aracılığıyla herkesi davet edelim diyelim efendim. Bir sonraki haberimize geçelim. Yeşiltaş ve büyük ailelerinin mutlu günüydü. Altaş T V kameraları da bu mutlu güne şahitlik etti.
Yeşiltaş ve Büyük ailelerinin mutlu günü. Ordu'nun Altınordu ilçesinde bir düğün salonunda gerçekleştirilen nikah töreniyle Mert Yeşiltaş ve Özge Büyük çifti dünya evine girdi. Gerçekleştirilen nikah törenine AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, AK Parti Ordu İl Başkanı Halit Tomakin, M H P Ordu İl Başkanı Naci Şanlıtürk, AK Parti Altınordu İlçe Başkanı Selman Altaş, ilçe belediye başkanları, protokol üyeleri ve çiftin sevenleri katıldı. Çift şahitlerin huzurunda bir ömür birlikteliğe evet dedi.
Evet.
Evet.
Çiftin aile cüzdanını M H P Ordu İl Başkanı Naci Şanlıtürk takdim etti.
Evet, Özge kardeşim ve Mert kardeşimin nikah merasiminde, düğün merasiminde bir araya geldik. Tüm merasimimize katılanlara hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Mert'le uzun süredir birlikte her orduya geldiğimde benim kahrımı çekti. Kendisine öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Bizim bir nevi buradaki danışmanımız oldu ve beraberce bütün ilçeleri ziyaret ettik Mert'le. Mert'i yordum. Mert bizim hem kardeşimiz hem yeğenimiz, her şeyimiz.
Allah iki cihan saadeti versin. Vatana, millete hayırlı evlatlar nasip etsin, versin. Ben tabi siyasi kimliğimle de anons edildiğim için Cumhurbaşkanımız der ki her toplantıda gittiğiniz her meclise selamımı götürün der. Tavsiyelerimi götürün der. Cumhurbaşkanımızın tavsiyesi var bu noktada. Özellikle düğünlere gittiğimizde, şahitlik yaptığımızda der ki bir olursa garip olur, iki olursa rakip olur, en az üç der. Bunun sözünü almadan bu defteri kimseye vermem ben.
Bu defter böyle elden ele gezerse biraz gelin hanımı zor bulacak gibi gözüküyor bu akşam. Bugün burada Sayın Vekilimin ve il başkanımızın söylediği gibi bir mutlu yuvanın kurulmasına hep birlikte şahitlik ettik. Allah hayırlı uğurlu etsin, hayırlı mübarek etsin. Huzurları daim olsun inşallah. Birbirlerine e, saygılı bir şekilde ömür boyu devam etsinler inşallah bu evlilik.
Genç çift nikahın ardından ilk danslarını gerçekleştirdi. Mutlu ve heyecanlı oldukları her hallerine yansıyan çifte davetliler de oyun havalarıyla eşlik etti. Mert ve Özge çiftine bizler de Altaş T V ailesi olarak bir ömür mutluluklar dileriz.
Efendim şimdi bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi Turgutlu Spor maçını maalesef ki kaybetti. Ligin ilk iki haftasında sahadan galibiyetle ayrılan temsilcimiz bu kez Turgutlu Spor'a üç sıfır mağlup oldu. Diyelim ve efendim hemen bir sonraki haberimize geçelim. Spor haberimize, o da Fatsa Belediye Spor'la ilgili. Üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor deplasmanda Bergama Belediyespor'la sıfır sıfır berabere kaldı. Sarı lacivertliler oynadığı dört karşılaşmadan da beraberlikle ayrıldı diyelim efendim. Bültenimizin de sonuna geldik. Yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle. Mutlu akşamlar.